Merhabalar, bugün yeni bir bileklik anlatıyorum. Modelimizin ismi Flip Flop diye geçiyor. Çünkü böyle bir tersinden bir düzünden örme işlemini yapacağımız için bu ismi tercih etmişler sanırım. Bu şekilde iplerim makrome ipleri, pamuklu ya da büklüm tarama hiçbiri değil. Sadece düz makrome ipi parlak. Gördüğünüz gibi sarı, yeşil, mor seçtim ben. Hazırsak hemen başlayalım. Üç rengimden de birbirine eşit ve uzun parçalar kesiyorum. Şöyle ikiye katlayarak ortasını bulmuş oldum iplerimin. Şöyle de düğümlüyorum. İplerin hepsini çekelim ki düğümümüz sağlam olsun. Düğümümü dosyama sabitledim. Ee, ve iplerimizin sıralaması şöyle sırayla gidiyor örüntü halinde. Mor, yeşil, sarı, mor, yeşil, sarı şeklinde. Hemen şu en baştaki mor ipimi alıyorum. Diğer yeşilimin üzerinden geçirip altından çekiyorum. Sıkıştırdım. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Yeşili bir tarafa koydum, sarıyla devam ediyorum. Üstüne koydum, buraya tutuyorum. Altından geçiriyorum. Tekrar. Mor ipime geldim. Düğümlerimi atıyorum. Zaten daha önceki videolarımı izlediyseniz ya da bileklik yapmayı, makrome düğümü atmayı biliyorsanız zorlanmayacağınız bir model. Evet. İlk sıramı bitirmiş oldum. Şimdi düğümümü yerinden çıkarıyorum. Ve bilekliğimi ters çevirip tekrar dosyama sıkıştırıyorum. Şimdi biraz önce ördüğüm iple tekrar örüyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Sadece ters çevirdim. Şu iplerimi alayım kenara karışmasın.
Düğümlerimizi ne kadar sıkı atarsak bilekliğimiz o kadar güzel gözükür. Evet, ikinci sıramı da bitirdim. Tekrar bilekliğimi çevirip dosyama yeniden sabitleyeceğim. Evet, mor ipimle üçüncü sıramı da örüyorum. Evet, üç sıramı bitirdim. Artık bu mor ipimle işim bitti. Şimdi dördüncü sıramda bilekliğimi bu sefer döndürmeden yeşil ipimle devam ediyorum. Morda yaptığım işlemin aynısını yeşille yapıyorum artık. Yani her renkten, her sıradan üçer kere yapıyoruz. Şimdi de yeşilin ilk sırasını örüyorum. Evet, bitirdim ilk sıramı. Çıkardım. Döndürüyorum bilekliğimi. Yeniden sıkıştırıyorum. Yeşil ipimle devam ediyorum. Yeşilin ikinci sırası.
Evet, tekrar çıkardım. Döndürüyorum. Yeşilimin üçüncü sırasına geçeceğim. Yeniden sıkıştırıyorum düğümümü. Yeşilimin artık son sırası. Evet, yeşilimi de bitirdim. Şimdi sarı ipime geçiyorum. Şöyle, ama bu sefer çevirmeyeceğiz tabii ki. Renk değişimlerinde çevirmiyoruz. üç sıra mor gittim, üç sıra yeşil gittim. Şimdi üç sırada yine e, sarıdan gideceğim. Gördüğünüz gibi çevirerek çevirerek yaptığımız bir model. Yapılışı aslında bu işlemlerin tekrarı şeklinde, bu kadar da basit. Hemen biraz örüp geliyorum. Evet, ben bayağı bir ilerledim. Şöyle bileğinize taktığınızda düğüm kısmıyla bilekliğinizin bitişi denk geliyorsa bileğinize uygun demektir. Buna göre ölçerek bitirebilirsiniz. Hemen şu ucundaki saçakları yapacağım. Şimdi zaten burada altı tane ipim olduğu için şöyle üç üç ayırıyorum. Ve bu soldaki üçlüden saç örgüsü yapıyorum. Şu üçlüyü kenara alalım. Evet, şimdi ucunu düğümlüyorum.
Bilekliğimin başında yaptığım gibi sıkı olsun diye şöyle her ipimi iyice çekiyorum. Kalan şu üç ipime de aynı işlemi yapıyorum. Evet, orayı da yaptıktan sonra şu uç kısımlarını eşit şekilde kesiyorum. Bir çakmak yardımıyla da uçlarını yakacağım çünkü sökülmeye çok müsait bir ip. O yüzden sökülmemesi için bu işlemi yapıyoruz. Saçaklarımızdan birini, hangisi olduğu fark etmez, bu en başta yaptığımız düğümün halkasından geçiriyorum. Bunu hiç çıkarmadan elimi içinden geçiriyorum. Bunu tutup diğeriyle de bilekliğimi düğümlüyorum. Bu da bilekliğimizi kimseye ihtiyaç duymadan kendi başımıza takıp çıkarabilmemiz için bir kolaylık. Evet. Bilekliğimiz hazır. Gördüğünüz gibi gayet tatlı bir model. Çıkarırken de yine aynı şekilde ipimi halkadan çıkarmadan elimi çıkarıyorum sadece. Ve bu şekilde. Önü burası ama tabii siz bu iç tarafında kullanabilirsiniz. Hangi taraf daha çok hoşunuza gidiyorsa. Bu şekilde yapan herkese kolay gelsin. E, yorumlarda sorularınızı belirtebilirsiniz. Olabildiğince hızlı şekilde cevaplıyoruz. E, bizimle kalın. Bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.